Of, bu Ela nereye gidiyor ya? Aman neyse. Telefonum çalıyor. Alo? Aa evet, alışverişe gelirim ha. <laughs> Anne beni niye bıraktı? <laughs> Mekanın cennet olsun. <laughs> Çık. Ne işin var senin burada? Aa, ne yapıyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Defol git evimden. Aa! <laughs> Bir de başıma bu çıktı. Zaten annem için üzgünüm. Bu fotoğraftaki annem de ne kadar güzel ama. <laughs> Seni çok özleyeceğim anne. <laughs>